Merhaba Trend Sektör izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Ben muhabir Burçin Tellioğlu. Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizin güzel şehri Manisa Alaşehir'deyiz. Kılıç Ticaret'te. Yanımızda markanın sahibi Sayın Recep Kılıç Beyefendi bulunmakta. Merhaba Recep Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Recep Bey, elbette değerli faaliyetlerinizi, hizmetlerinize geçeceğiz ama geçmeden önce izleyenlerimize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
İsmim Recep Kılıç. Doğma büyüme buralıyım. 43 yaşındayım.
Kaç yıldan beri ticaretle uğraşıyorsunuz?
8 yıldır ticaretle uğraşıyorum.
Çok güzel. Peki Kılıç Ticaret olarak ürünleriniz, hizmetleriniz nelerdir?
Salamura yaprak ve cennet elması imalat.
Cennet elması dediğimiz sizin deyiminizde, daha doğrusu Alaşehir'in deyimiyle cennet elması diyoruz. Ama cennet elması dediğimiz bildiğimiz bu yaş hurmalar var ya sevgili seyirciler. Yaş hurma yani cennet hurması olarak geçmekte. Cennet hurmasının kurutulmuş halini pazarlamakta ve bunları nasıl pazarlıyorsunuz? Kimlere pazarlıyorsunuz? Hizmet sunduğunuz bölgeler neresidir?
İç piyasa var. Cennet elmasında yurt dışına da gönderiyoruz. Hollanda'ya gönderdik bu yıl. Güzel bir üretim aldık.
İthalat, ihracat yapıyorsunuz yani.
Evet. Evet.
Çok güzel.
Yurt dışına verdik. İnşallah önümüzdeki yıllarda devam ettireceğiz.
Peki bu cennet hurmalarını nasıl muhafaza ediyorsunuz? Bu kurutulmuşunu ambalajlıyor musunuz? Nasıl sunuyorsunuz? Paketleme işlemleriniz nasıl oluyor?
İster vakum tarzında gönderiyoruz, isterse normal paket 5'er kiloluk koli halinde gönderiyoruz. Üretimin karşı tarafta buzhanelerde saklanabilir tarzda ve uzun süreli dayanabilir.
Ne kadarlık bir uzun süre ömrü var kurutulmuş cennet hurmalarının?
Soğuk ortamda olduğunda aşağı yukarı 1-2 yıl gibi buzhane ortamında sorunsuz tüketilebilir.
Ne kadar, kaç gün dediniz anlayamadım.
2 yıl.
2 yıl.
Evet.
Çok güzel bir süre yani 2 yıl kadar saklanabilmekte. Bunlar aynı zamanda kuru yemişçilere, AVM'lere yani bunlara da sunabiliyorsunuz değil mi?
Evet.
Paketler halinde. Peki bunun sevkiyatını siz mi yapıyorsunuz yoksa kargoyla mı gidiyor?
Yurt içi ve MNG kargolarımızla gönderiyoruz. Gerektiğinde ambarla da iletişim sağlayabiliyoruz.
Yani anlaşmalı olduğunuz bir kargo firması var. Oradan gönderim gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki tüm Ege'deki izleyenler, tüm Türkiye'deki izleyenler neden Kılıç Ticaret sizi neden tercih etmeliler Recep?
Kalite vermekteyiz. Ürünümüzün her zaman arkasındayız.
Bir sorun olduğunda direkt bize ulaşabileceklerini bilmeliler.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki ileriye yönelik hedef ve amaçlarınız var mıdır? Markanızı ileriye yönelik taşımak isteğiniz, hedefiniz nedir?
İnşallah tabii ki daha iyi, daha verimli olacağımızı düşünüyoruz. Kendimizi geliştirebilirsek daha iyi yerlere varacağımızı düşündük.
Çok teşekkür ederiz ve tüm izleyenler size nereden, nasıl ulaşabilirler?
535 609 48 23'ten bize telefon etmeleri yeterli.
Çok teşekkür ediyoruz bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı Recep Bey. Sevgili izleyenler, bu cennet hurmasının kurusunun tadına bakmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Kamera arkasında Recep Bey sağ olsunlar. Muazzam bir lezzet, muazzam bir tat ve uzun süreli dayanıklılığıyla cennet hurmasını tavsiye ediyorum. Hijyenik koşullarda muhafaza edilip, ambalajlanıp, paketlenip istediğiniz bölgeye ithalat ve ihracat yapan Kılıç Ticaret'e çok teşekkür ediyoruz. Bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı Recep Bey'e.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bizleri takipte kalın. Alaşehir'den selamlar. Hoşça kalın.